Volkanların yükselttiği bir tepe üzerinde başlayan yankı, tüm dünyayı saran bir medeniyetin özgürlük bildirgesi haline geldi. Lidyalıların bundan yaklaşık 3000 yıl önce koydukları taşlar bugüne kadar gelmeyi başardı. Gelirken yanlarında Perslerin, Büyük İskender'in, Romalıların ve Bizans İmparatorluğu'nun sırlarını da getirdiler. Bu sırların bir kısmı Ege'nin en büyük limanından, bir kısmı komşu kent Truva ve Pergamon'dan, kalanı ise Aristo'nun efsanevi hayal dünyasından sızarak mermer bloklara işlendi. Büyük tarih sırlarının saklı olduğu sandığa son olarak Osmanlılar fısıldadı. Henüz bu sandığı bulan olmadı. İşte burası o sandığın saklı olduğu yerin haritası. Burası Athena'nın dünya manzaralı evi. Kısaca burası hikayenin başladığı şehir Assos.
Yeryüzüne hakimiz. Gezegenin her yerinde bize ait izler var. Şehirler kurup terk ettik ya da terk etmek zorunda kaldık. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Assos'ta terk ettiğimiz şehirlerden biri. Burası Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı yaklaşık 3000 yaşında antik bir şehir. Çanakkale merkezine uzaklığı yaklaşık 90 kilometre. Fakat Ege'nin kıyısında başlayan serüven Kaz Dağları'na kadar uzanıyor. Buraya geldiğinizde uğrayacağınız ilk yer Assos Limanı olacak. Birkaç teknenin keyfine baktığı liman, çakıl taşlarını metrelerce yüksekten sayabileceğiniz kadar temiz. Osmanlı döneminden beri liman olarak kullanılmış ama şimdilerde ağırlıklı olarak turizm ve çiftçilikle geçimini sağlıyor. 1950 yılından önceki geçim kaynağı ise meşe palamudu. Bu limandan gemilere yüklenen meşe palamutları dünyanın dört bir yanına gitmiş. Palamutların saklandığı tarihi depolar artık şirin otellere dönüşmüş. Konaklama imkanlarının son derece iyi olduğu kasabada balıkçılıkla uğraşan çok az sayıda insan var. Çoğu küçük ve şirin kasabalarında kendi hallerinde yaşıyorlar. Yamacın yukarısında saklı antik kentin gölgesinde ve huzur içinde.
Assos'un yaşlı taşları çok uzak geçmişten getirdiği ilginç bilgilerle tepenin bir yamacında öylece bekliyor. Şehirde net olarak görebileceğiniz önemli yapılar var. Antik tiyatro bunlardan biri. Sahnesinde herhangi bir gösteri olmasa bile taşlarına oturduğunuzda göreceğiniz manzara güzel vakit geçirmeniz için yeterli olacaktır. Doğal bir kaya oyuğuna 2500 kişi kapasiteli olarak inşa edilen yapı, hasar aldıktan sonra taş ocağı olarak kullanılmış. Restore edilirken duvarları yeniden örülmüş. Oturma sıraları ise aslına uygun olarak yenilenmiş. Şu an 1500 kişinin rahatlıkla oturabileceği tiyatro, festival ve gösterilere ev sahipliği yapabilecek durumda. Midilli Adası'na bakan manzarasıyla her akşam güneşi uğurlayan yalnız tiyatro, bölgede turizmin gelişmesiyle yeniden eski günlerine dönmeyi bekliyor. Etrafı başka şehirlerle çevrili olan Assos, sınırlarını 3200 metre uzunlukta, 20 metre yükseklikteki surlarıyla koruyordu. Bu taş muhafızlar milattan önce 4. yüzyılda inşa edildi. Kente giriş ve çıkışlar iki farklı kapıdan sağlanıyordu. Doğu ve batı kapılarının önlerinde ise mezarlıklar vardı. Şehre giren ve çıkan herkes bu görkemli mezarları görüyordu. Günümüzde olduğu gibi o dönemde de güçlü ve zayıf insanların mezarları birbirinden ayrılabiliyordu. Basit mezarlara da rastlamak mümkün, ihtişamlı mezarlara da. 900 yıl boyunca görev yapan bu mezarlıkta defin işlemleri farklılık gösterebiliyordu. Cesetler yakılarak külleri bir kaba konuyor, sonra da lahitin içine yerleştiriliyordu. Daha sonraki dönemlerde cesetlerin ana karnındaki pozisyonda lahitlere yerleştirildiği ve o şekilde hediyelerle birlikte gömüldüğü biliniyor. Çoğu define avcıları tarafından yağmalanan mezarlar, insanoğlunun öldükten sonra bile güvende olmadığının bir kanıtı.
Mezar sakinlerinin yaşadığı dönemlerde temel ihtiyaçlarından biri de korunmaktı. Bunun için Zeus'un kızı ve 12 Olimpos tanrısından biri olan Athena'dan yardım istediler. Athena, Assos'un koruyucu tanrıçasıydı. Bu yüzden onun için şehrin en görkemli yerine devasa bir tapınak inşa ettiler. Bu tapınak, arkaik çağda Dor düzeninde inşa edilen ilk ve tek yapı olma özelliğini taşıyor. Muhteşem Ege manzarasıyla bugün bile güzelliğini koruyan antik eser, uzun uğraşlar sonucu yeniden restore edildi. Tapınağın kutsal odasında bulunan tanrıça heykeli, 1800'lü yıllarda Amerikalılar tarafından götürülmüş. Ayrıca bazı sütunlar üzerindeki kabartmaların bir kısmı da Boston Müzesi'nde saklanıyor. Kalan kısmı İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde güvende olan kabartmalarda Herakles'le ilgili hikayeler var. Antik dönemin kalıntıları arasında yer alan Murat Hüdavendigar Camii, yakın ve uzak tarihin kıyaslaması açısından önemli bir eser. 1. Murat tarafından 14. yüzyılda tek kubbeli ve kare planlı olarak inşa edilen camide, antik eserlerin malzemelerinden de yararlanılmış. Bölgede kurulu olan Cornelius kentinin kapısı, üzerindeki yazılara zarar verilmeden getirilerek yerleştirilmiş. Osmanlı mimarisinde çok sık rastlanmayan kadırga resimlerinin duvarlarını süslüyor olması, camiyi farklı kılan yanlarından biri.
Assos Antik Kenti, hatırlandığı anıların tamamını hala üzerinde taşıyor. Depremler, yağmalar ve doğanın zorlu şartlarına direnebildiği kadarıyla Ege Denizi'nin kıyısında ziyaretinizi bekliyor. Geldiğinizde antik çağların sesini saklayan dev tiyatroyu, hayat ve ölümü tefekkür ettiren lahit mezarları, şimdilerde yorgun düşen Athena Tapınağı'nı göreceksiniz. Bir de her şeye rağmen burayı terk etmeyip küçük hayatlarına devam eden sevimli sincapları tabii. Onlar için korunacak bir yuvadan başka bir şey ifade etmeyen antik taşların arasında yaşıyorlar. Biraz ürkekler ama tarihi eserlere zarar vermek için gelmediyseniz gayet cana yakın olabiliyorlar diyebiliriz. Bölgede bulunan bir diğer antik eser, Gülpınar Köyü sınırları içinde bulunan Apollon Tapınağı. Milattan önce 150 yılında İyon stilinde inşa edilen yapı, Kuzeybatı Anadolu'da Troas bölgesinde ayakta kalmayı başarabilen tek örnek. Apollon Smiteion, Athena Tapınağı'ndan sonra Troas'ın en önemli ikinci kutsal alanı kabul ediliyor. Tapınağın önemli özelliklerinden biri, Anadolu'da bilinen Apollon kültleri içinde fare simgesiyle karşımıza çıkan tek örnek olması. Çiftçiler Apollon'un tarlaları fare istilasından koruduğuna inanıyorlardı.
Ön ve arka cephelerinde 8, uzun kenarlarında ise 14 sütun bulunan yapı restore edilerek turizme kazandırılmış. 41 metre uzunluğa, 23 metre genişliğe sahip olan yaşlı tapınakta ağırlıklı olarak mermer kullanılmış. Mimari özelliklerinin yanında kabartmalarında anlatılan Homeros'un İlyada destanı tapınağın bir diğer farklı yanı. Troya savaşlarını konu alan kabartmaları duvar resimlerinde veya mermer lahitlerde görebilirsiniz. Farklı yanları ve muhteşem mimarisiyle Apollon Smintheus Tapınağı'na uğramadan Ege gezinizi tamamlamayın. Çam ve zeytin ağaçlarının sardığı, Kaz Dağları'nın oksijene boğduğu yemyeşil bir yer olan Adatepe Köyü, Assos gezinizin bir başka durağı olacak. 1980 yılına kadar yalnız kalan ve unutulan köy, o tarihlerde burayı keşfeden bir grup maceraperest tarafından yeniden canlandırılmış. Harabe durumundaki evler aslına uygun olarak yenilenmiş ve burada bambaşka bir hayat başlamış. Köyün üst kısmında Müslümanlar, alt kısmındaysa Hristiyanlar barış ve huzur içinde birlikte yaşıyor. Taş evlerin doldurduğu eski sokaklarda buram buram zeytin kokusu alabilir, güzel hatıraları cana yakın sakinlerinden dinleyebilirsiniz. Antik çağlardan izler de taşıyan köyde zeytincilik önemli faaliyet alanlarından biri. Zeytinyağı üretiminde kullanılan aletler hala çalışır durumda. Barışın simgesi olan zeytin dalının bir mucizesi mi bilinmez ama köyde hakim olan huzur ortamını çok seveceksiniz.
Eski ve yeni arasında bir geçiş süreci olan zaman, üzerinde durduğumuzda taş bir köprüye dönüşebilir. Karşıya bazen silahlı savaşçılar, bazen birbirini çok seven aşıklar, bazen de medeniyetlerin anıları geçer. Ceneviz Köprüsü bu geçitlerden biri. Cenevizler tarafından yapıldığı için bu adı taşıyor. Yağcı yolu olarak bilinen patikada Mıhlı Vadisi'ni ve aslında Ege ile Kaz Dağları'nı birbirine bağlayan eski geçit çok uzun zaman boyunca bölgeye hizmet vermiş. Şimdilerde ziyaretçilere poz veren bir ünlü gibi görünse de yamacında tuttuğu eski değirmenle birlikte sessizce yaşıyor. Yaşlı değirmen de şimdilerde yalnız kalmış. Ceneviz Köprüsü ve bu taş değirmen bir zamanlar yaşadıkları işlek ve neşeli günleri arıyor. Ceneviz Köprüsü'nü aşıp ormanda ilerlediğinizde kendinizi hüzünlü bir aşk hikayesinin içinde bulacaksınız.
Muhteşem bir doğal manzaranın üzücü bir hikaye ile harmanlandığı Hasan Boğuldu Gölü, bölgenin en eski aşk hikayelerinden birini saklıyor. Emine ve ona kavuşmak için kızın ailesine tuz dolu ağır bir çuvalı götürmeye çalışan Aşık Hasan'ın hikayesi var burada. Kilometrelerce dağ yolunu sırtında bir tuz çuvalıyla aşmaya çalışırken yorgun düşen ve bu gölde boğularak hayatını kaybeden Hasan, arkasında bu acıya dayanamayıp gölün üzerine uzanan bir ağaçta intihar eden Emine ile ebediyette buluşuyor. Ünlü yazar Sabahattin Ali'nin hikayeleştirdiği efsaneye göre Hasan'ı alan gölete Hasan boğuldu, Emine'nin bu acıya dayanamayarak kendini ölüme bıraktığı ulu ağaca ise Emine Çınarı demişler. Derler ki çağlayan su bu hüzne dayanamayan ormanın gözyaşlarıdır. Ve bu gözyaşları Sütüven Şelalesi olarak akar. Uçsuz bucaksız gezegenin bir köşesinde sessizce yaşayan canlı tarihe tanık olun. Onlar aslında mermer bir sütun ya da taş bir ev gibi görünebilirler. Ya da bir efsane olarak şelaleden akıp gidebilirler. Yaşadığınız kalabalıktan sıkılıp ne zaman kapılarını çalsanız size bir orman dolusu güzellikle, balıkçıl kuşlarla, sevimli sincaplarla kucak açarlar. Assos şehri ve etrafında dizilmiş onlarca güzellik, ne zaman sıkılırsanız, bunalırsanız size karşılık beklemeden kucak açmaya hazır. Buralara geldiğinizde anlattıklarımızdan fazlasını da bulabilirsiniz. Mesela kocaman Yaşlı Kalesi ile Babakale Köyü'nü ya da Yahya Çavuş'ta yaşayan dev sütunları ziyaret etmeyi unutmayın. Ceneviz Köprüsü'nden geçerken sıkıntılarınızı arkanızda bırakın. Antik tiyatronun manzarasına kapılıp Assos limanının berrak güzelliğinde bulun kendinizi. Athena Tapınağı'na gidin sonra. Antik dönem insanlarını anlamaya çalışın.
Neden korktuklarını, neleri sevdiklerini ve ne hayallerle gözden kaybolduklarını düşünün. Yaşlanıyoruz, tıpkı o insanlar gibi. Onlar yaşlanırken izler bıraktılar. Biz bugün o izleri görüp hayran olalım, daha iyilerini başarabilmek için çalışalım diye. Tüm bu efsanelere ortak olmak, yaşlı bir çiftin traktörleriyle ulaşmaya çalıştıkları huzuru yakalamak ve dünya bakışınızı değiştirmek için valizinizi, unutmak istediğiniz dertlerinizi ve manzaraya karşı yudumlamak için çaylarınızı alın, hikayenin başladığı şehir Assos için yoldan çıkın.